Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle müthiş bir çember sorusu çözeceğiz. Hadi soruya geçelim. Mihriban defterine yarıçapı 5 birim olan çemberi pergelle çiziyor. Daha sonra genişliği 4 birim olan cetveli çember üzerine koyarak 8 birimlik bir kiriş çiziyor ve cetveli yerinden oynatmadan cetvelin diğer kenarının çemberi kestiği A ve B noktalarını işaretleyerek AB kirişini çiziyor. Buna göre AB kirişinin uzunluğu kaç birimdir demiş. Burada küçük gözüktüğü için ben buraya bir tane daha çember çizeceğim. Bir çap çizelim. Ve bu 5 birimmiş yarıçapı. Çapı 10. Burada bize 0 ile 8 arasında bulunan bir kiriş vermiş. 8 birimlik. Ben şimdi merkezden kirişe bir dik uzunluk çekersem burası iki eş parçaya ayırır. Ve burası 4 4 diye ayrılır. Buradan ben bir yarıçap daha çizersem 5 birim. 3 4 5 üçgeni oluşur. Burası 3'tür. Demiş ki bize genişliği 4 birim olan cetvel. O zaman bunun alt tarafta da bir parçası var. Bu da AB zaten. Burası 3 olduğuna göre burası 1. Ben buradan şimdi çekersem bir yarıçap daha. Burası 5 birim. 25 yapar kök 25. Burası da 1. Burası da o zaman kök 24 olmak zorunda. 2 kök 6 diye açığa çıkar kök 24. Burası da 2 kök 6'dır. Cevabımız 4 kök 6'dır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.